31'e kadar olan ve bu kura numarası arasında galip olan pehlivanlar er meydanına. Evet, büyük ortalar. Sıraya geçelim büyük orta pehlivanlarımız. Evet, büyük orta pehlivanlarımız. Sıraya geçelim büyük ortalar.
Hadi bakalım.
Gel, gör gel.
Görüyor, burası iyi. Buradan güneş de gelmiyor buraya.
Gelmez değil mi buraya bir daha?
Evet, büyük orta pehlivanları sıraya geçelim büyük ortalar. Deste küçük boyda kura numarası 1'den 31'e kadar olup da bu numaralar arasında galip olan pehlivanlar çok acele er meydanına. Sadece 1'den 31'e kadar galip gelen kura numaralı pehlivanlar er meydanına. Evet, büyük ortalar. Sıraya geçelim, kolları bağlayalım. Büyük ortalar.
Güzel Yavuz. Çok güzel. Evet, Mert abi. Mert Arıcı.
Hangisi altın mı?
Kaya.
Mert Kaya mı?
He.
Tanımıyorum.
Kaya.
Bu tarafa böyle
Otururken dikkat edin bak. Güreşçi oturduğu yağlanmayın.
Eyvallah.
Ben dağıtmıyorum ki abi.
Dön hemen bana da. Al al al.
Evet, deste küçük boyda Alparslan Taş, Özer Özgür Arslan, Mikail Bilen. Son çağrı, çok acele er meydanına.
Yağ da var, yağ da var.
Evet, deste küçük boy pehlivanları, kolları bağlayalım.
Hadi be. Kolay gelsin.
Vermeli abiye falan da ver buraya.
Al bırakın orada ya.
Koyalım buraya da. Al sen de al.
Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, deste küçük boy güreşlerinde ikinci tur. Pehlivanlar kolları bağlayalım. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Yiğit Türk Hasanlarına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Evet, büyük ortalar. Büyük orta pehlivanları sıraya geçelim büyük ortalar.
Kafamızda ağrımıyor. En güzeli.
Osman Manavoğlu büyük orta pehlivanı. Evet, büyük ortalar sıraya geçelim büyük orta pehlivanları. Bir kolları bağlayalım.
Yanlarına git, yanlarına. Solundan, solundan çek. Heh.
Hadi Mert. Evet.
Yaklaş biraz, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş öyle.
Aynen gösterdiğim gibi oynayacaksın. Hadi bakalım. <laughs> Hadi Mert, atacaksın. Hadi suplex yapıyor.
Tek elle, tek elle. Heh.
Hadi Mert, suplex yap.
Evet, başaltı pehlivanları, sizler de çok acele er meydanına baş altılar.
Dön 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 dön.
Minik bir boyunda Mustafa Yanmaz, Yiğit Uzuner galibi cetvele ismini yazdırsın.
Yaklaş biraz, yaklaş onlara. Heh. Gel şimdi bu tarafına. Hep yandan çek.
Şener hocam gel yanıma Şener hocam. Evet, şu anda er meydanı içerisinde şortla, havluyla gezen pehlivanlar ve antrenörlerin isimleri tespit edilmiştir. Ceza kuruluna sevk edilmiştir. Pehlivanlara önemle duyurulur. Bir de kule hakemliğinin sağında solunda bekleyen antrenörler ve pehlivanların isimleri şu anda tespit ediliyor. Arkadaşlar lütfen tamamen geriye çıkıyoruz.
Kayıt yaptırmayan baş pehlivanları okuyorum. Cengizhan Şimşek, İsmail Balaban, Mustafa Batu, Süleyman Başar,
Hoca hoş geldin.
Onur Şenel, Mustafa Doğan Özkaya, Ali Gökçen, Fatih Çakıroğlu ve Yusuf Can Zeybek. Çok acele kayıtlarınızı yaptırmak üzere cetvel hakemliğinde beklenmektesiniz.
Evet, büyük ortalar. Sıraya geçelim, kolları bağlayalım büyük ortalar.
Birazdan yenileceğiz zaten.
Evet, başaltı pehlivanları. Baş altılar çok acele er meydanına. Baş altılar. Evet, büyük ortalar. Sıraya geçelim. Kolları bağlayalım. Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Ben de bir balıkçı olsam, açılsam Karamürsel'de denize, acaba takılır mı bir balık oltaya? Görmüş olduğunuz yiğit Türk aslanları güreş yapacaklar büyük ortaya. Büyük orta pehlivanlarına şöyle hep beraber bir moral alkışı yapalım, bir alkış.
Pehlivan, pehlivan! Şarkı oldun, türkü oldun kavalımda sazımda. Pehlivanlık senin alın yazında, kaderimin baharında yazında. Korkma pehlivanım, korkma, meydan şen olsun. Bu senin ata sporun, yüreğin çatal olsun. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Büyük ortanın birinci turuna alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.